6 Şubat depremlerinin merkez üssü olan Kahramanmaraş'ta afetin büyük yıkıma neden olduğu bölgelerde kalıcı konut projeleri ve kentsel dönüşüm çalışmaları eş zamanlı olarak sürdürülüyor. Bakan Murat Kurum'un talimatıyla başlatılan projelerde bölgenin özgün kimliğini koruyacak mimari anlayışla konut üretimi yapılıyor. İlk etapta yaklaşık 600 konutun inşasına başlanan mahallelerde hem depreme dayanıklı hem de mahalle kültürüyle uyumlu yapılar yükseliyor. İnşaat çalışmalarının yanı sıra altyapı çalışmaları da eş zamanlı olarak yürütülüyor. Etaplar halinde ilerleyen projelerin mümkün olan en kısa sürede tamamlanarak hak sahiplerine teslim edilmesi hedefleniyor. Böylece tarihi mahalleler hem güvenli hale getirilecek hem de Kahramanmaraş'ın kültürel dokusu korunarak geleceğe taşınacak.
İşte bu mahallelerimde şu anda birinci etap başlamış durumda. Çok şükür de hızlı bir şekilde ilerliyor. Bakanımıza, işte mahalle muhtarımız Sayın Atilla Bey'e, onların gayretleriyle şu anda yani muazzam bir şekilde ilerliyor. Bir de bunların tabii ikinci, üçüncü etapları olacakmış. İnşallah onlar da şey olduğu zaman mahallemiz tekrardan inşallah mahallemiz, çarşımız ayağa kalkacak.
Allah razı olsun hepsinden. İmkanı yok, biz yapamazdık. Hiç imkanı yok. Yani devletimize ne kadar teşekkür etsem, Cumhurbaşkanımıza teşekkür etsem az.
Biz yemişi falan yapardık burada. Depremde bizim dükkanlar hep yıkıldı. İş yerlerimiz yıkıldı. İşte sağ olsun belediye başkanı falan işte muhtarın desteğiyle buraya bir konteyner şey yaptık. Burada şimdi vakit geçiyoruz işte. Şu anda çalışmalar çok güzel. İnşallah kısa sürede bir çarşımız ayağa kalkar da biz de rahatlarız yani.